Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Temmuz ayındayız. Opel araçlarımıza kredi koşullarıyla beraber nasıl ulaşabileceğimize dair yanımızda PSA bölge müdürlerimizden Mert Bey var. Kendisinden sağ olsun videomuzda bize eşlik etmeyi kabul etti. Kendisinden direkt birinci ağızdan Temmuz ayında Opel'de kredi kampanyaları nedir? İsterseniz hadi hep beraber onu dinleyelim. Mert Bey öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey, teşekkür ederim.
Evet, söz sizde. Buyurun.
Teşekkürler, sağ olun. Süleyman Bey'in belirttiği gibi Temmuz ayı kredi finans koşullarından, kampanyalarımızdan birazcık bahsedelim. Kampanyalarımız BDDK'nın yani devletimizin belirlemiş olduğu çerçevede aracın fatura fiyatına göre şahısların kullanabileceği şekildedir. Zaten ekranda şu anda görüyorsunuz. Bu tutar aralıklarında ve vadelerde kredi kampanyalarından faydalanabilirsiniz.
Doğrudur.
Dilerseniz model bazında başlayalım ilk olarak.
Tabii, tabii.
Bu ay Corsa ve Corsa Elektrik ve Grandland araçlarımıza özel finansman kampanyalarımız var. Bunun dışında yine bütün modellerimizde geçerli kampanyalarımız da var. Fakat öncelikle bu modellerden başlayarak ben birazcık bahsedeyim. Corsa ve Corsa Elektrik modellerimizde 100.000 12 ay %1.99 finansman seçeneğimiz var. Burada izleyicilerimizin, müşterilerimizin aklına soru gelebilir. 100 binin üzerinde kullanamıyor muyuz? 12 ay üzerinde veya farklı vadede kullanamıyor muyuz gibi. Demiş olduğum gibi kurallar dahilinde müşterimizin gelirine, ihtiyacına, aylık ödeme koşullarına uygun olarak bu finansman seçenekleri revize edilebilir. Hı.
Mesela şöyle söyleyeyim. Corsa aracımız diyelim ki 900 bin lira. 900 bin lira 800 ile 1 milyon 200 arasında kaldığı için %30 vade var.
Doğrudur.
Yani 900 bin liralık bir aracı arkadaşlar 270 bin TL gibi bir kredi kullanabiliyorsunuz. 24 ay vadede. Hani 100 bin 12 ay 1.99 var ama 270 bin lira diğer 24 ay vade şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Ancak orada kredi rakamlarının faiz oranları değişiyor.
Kesinlikle.
1.99 değil bir tık daha üste çıkıyor.
Biz aslında burada şunu yapıyoruz. 100.000 TL'ye 12 ay için faizi 1.99 olarak biz karşılıyoruz. Müşterimiz daha yüksek bir tutar veya daha yüksek bir vade isterse faiz oranımız yukarı yönlü revize oluyor. Fakat tam tersi de geçerli aslında.
Tabii.
Müşterimiz 100.000 değil, örnek veriyorum 50.000 kullanmak istedi veya 100.000 değil 6 ay vade, 9 ay vade kullanmak istedi. Burada faiz oranımız 1.99'un altına iniyor.
Tabii. Sıfır faiz var mı?
Hatta evet, onu söyleyecektim. Sıfır faizleri de denk getirebiliyoruz Süleyman Bey. Örnek veriyorum, müşterimiz Corsa araç aldı bizden. Corsa elektrik aldı. Daha düşük bir tutarda kredi talep ederse tutarını azaltarak ilgili vadelerde sıfır faize denk getirebiliyoruz. Burada müşterimizin ihtiyacını anlamak adına bayimize danışması ve ödeme planlarını görmesi en doğru yöntem oluyor aslında.
Şimdi 100 bin lira 12 ay 1.99 Corsa ve Corsa Elektrikli'de.
Corsa elektrik, doğru.
Diğer bir de markamızın kredilerinden hangi modelimizde vardı?
Grandland modelimizde bu ay yine kampanya var. Grandland'de de Corsa modellerine benzer olarak 120.000 12 ay 1.99 var. Yine müşterimizin talebine göre tutar ve vadeyi revize ederek aşağı ve yukarı yönlü nihai faizi ekrandan tespit edip müşterimize teklifimizi sunabiliyoruz burada da.
Evet arkadaşlar, yani marka bazlı dediğimiz zaman Corsa, Corsa Elektriklerde 100 bin 12 ay 1.99 var.
Doğru.
Grandland modelimizde ise 120 bin lira 12 ay 1.99'dan bir kredi kampanyamız var.
1.99.
Peki diğer modellerimiz için bize ne söyleyebilirsiniz?
Aynen öyle, çok doğru. Şimdi markamızla ortak olarak biz bir finans kuruluşu olarak bu kampanyaları tasarladık. Ancak bu demek değil ki Mokka aracımızda, Zafira aracımızda bir kampanya yok. Orada da kampanyalarımız var. Oldukça da ilgi çekici ve talep gören kampanyalarımız oldu. Bunlardan da birazcık bahsedecek olursak hiçbir model ayrımı olmaksızın Mokka, da az önce bahsettiğim Corsa, Grandland veya bütün modellerimizde iki farklı kampanya kurguladık. İlk kampanyamız, ilk taksidi peşin aldığımız kampanyamız. Burada 12 ay, daha doğrusu 12 taksitte müşterilerimize sabit 1.99 faiz telaffuz edebiliyoruz.
1 artı 11.
1 artı 11 bu kampanya.
Bir peşin, geri kalan 11 ayda ödüyoruz.
Aynen öyle Süleyman Bey. Aslında burada şöyle düşünün. Müşterilerimizin böyle bakması anlaşılması açısından daha net olur. Standart bir eşit taksitli kredi alındığında bugün krediyi alırsınız. Birinci taksidiniz 30 gün sonradır. Bizim kampanyamızdaki tek fark birinci taksit 30 gün sonra değil. Bugün kredi kullanım gününde tahsil ediliyor. 30 gün sonra ikinci taksit, sonra üçüncü taksit diye gene toplam 12 ödemeyi müşterimiz yapmış oluyor.
Doğru.
Burada 12 ay vadede 1.99 telaffuz edebiliyoruz. 18 ay vadede de 2.69 oran telaffuz edebiliyoruz.
İki tane bir işin kredimiz var yani 1 artı 11, bir de 1 artı 17 şeklinde iki tane kredimiz var.
Doğrudur. 1 artı 17. Aynen öyle.
Tüm modellerimizde geçerli.
Burada bütün modellerimizde hiçbir ayrım olmaksızın müşterilerimiz bu kampanyadan faydalanabiliyorlar.
Şimdi o zaman bir marka bazlı dedik 100 bin 12 ay 1.99, 120 bin 12 ay 1.99.
1.99. Çok doğru.
Corsa, Corsa Elektrikli Grandland dedik.
Grandland'da.
Artı bütün modellerimize geçerli olan 1 artı 11 ve 1 artı 17'den bahsettik. Doğru mudur?
Doğrudur.
Evet. Hı.
Bu da yine bütün modellerimizde bahsettiğiniz gibi geçerli kampanyalarımız aslında.
Hı hı.
Burada farklılık şu. İlk kampanyamızı da videonun başında söylemiştim. Tutarı ve vadeyi revize ederek 1.99 dışında kampanya oranı alınabiliyordu.
Tabii bunların ben bütün verilerini zaten yine ekranda yazıyorum şu anda.
Evet, ekranda paylaşırsınız.
Hı hı.
Burada ise 1.99 ve 2.69 kampanyalarımızda tutar değiştiği zaman kredinin faiz oranı değişmiyor.
Çok güzel.
1 artı 11 yani toplam 12 taksitte 1.99, 1 artı 17 yani toplam 18 ödemede ise 2.69 faiz oranı veriyoruz. Ve kredi tutarı burada oranı değiştirmiyor. Aşağı veya yukarı yönlü gitmiyor. Bu da böyle kendisi farklı bir kampanya.
Evet.
Bu da yine müşterilerimizin bütün araçlarımızda tekrar söyleyeyim kullanabileceği bir kampanyamızdır.
Tamamdır. Diğer bir kampanyamız.
Buna ek bir kampanya daha yaptık aslında Süleyman Bey. Bir de ondan bahsedelim. Açıkçası ben kendi adıma çok beğenerek kendim kullanacakmışçasına anlattığım bir kampanya oldu bu da.
Hatta bugün sabahtan da bir arkadaşımız geldi. Onunla böyle bir muhabbet geçti.
Güzel tesadüf oldu.
Ya mesela arkadaşlar bu videoların güzel tarafı şu oluyor. Şimdi araba almak istiyoruz. Opel'den bir araç almak istiyoruz. Kredi şartları bayideki çalışan ne kadar anlatabilirse siz o kadarını anlayabiliyoruz. Ama burada böyle bir cevher bulmuşken bölge <laughs> müdürlerimizden de Mert Bey buradayken kendisinden de kredi kampanyanı tane tane dinlemiş oluyorsunuz. Bu kampanya videolarında inşallah Mert Bey'le yine devam etmeyi düşünüyoruz. Ağustos ayında bu sefer kendisi buraya gelemeyecektir ama <laughs> yine bir ne diyeyim uzaktan bağlantıyla yine böyle bir video çekmeyi de planlıyoruz. Takipte kalın çünkü bunların devamı da gelecek arkadaşlar. Şimdi diğer Çünkü sabahki arkadaşımız dedi ki aa çok güzel bir krediymiş. Benim bilgim olsaydı ben kullanırdım dedi.
Kesinlikle kullanırdım.
Evet.
Aslında Süleyman Bey'in bahsettiği gibi güzel oluyor. Biz bunları kendi içimizde de tartışırken değişik tecrübeler oluyor. Ben açık söyleyeyim, kendi adıma en çok bu ay için beğendiğim kampanya modelimiz budur.
Hı hı.
Buradaki kampanyamız da şöyle. BDDK sınırları içerisinde kalarak müşterimizin araç aldığından bahsettik. İlgili kısmı kendisi ödüyor müşterimiz bayimize, kalan kısım için de kredi kullanıyor. Kredimizin normal koşullarda taksiti bugün aldığınızda bir ay sonra başlar. Biz burada müşterilerimize Temmuz'da alınmış bir aracı düşünün. Taksidin Ağustos 2023 olması lazım.
Hı hı.
Biz burada taksidinizi Şubat 2024'e kadar Şubat 2024'te öde.
Şimdi al. 4'te öde.
<laughs> Hayalindeki Mokka'ya şimdi kavuş, Şubat 2024'te ödemeye başla.
Doğru, doğru.
Aslında kampanyamız tamamen böyle.
Bu da yine bütün modellerimizde.
Bütün modellerimizde geçerli. Opel'den alacağınız bütün araçlarda yine bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Bugün alır müşterimiz Şubat 2024'e kadar, özellikle söylüyorum, herhangi hiçbir ödeme yapılmaz.
Hı hı.
Yani sadece faiz ödenir, sadece taksit ödenir. Hayır. Şubat 2024'e kadar herhangi hiçbir ödeme olmaz. Şubat 2024'e geldiğimizde kredinizin taksit ödemeleri o gün itibariyle başlar.
Başlar.
Bu kredimizi müşterimiz bizden kullandıktan sonra olası bir kredisini kapamak istemesi durumu yaşarsa.
Ya mesela önemli bir konu, evet.
Çünkü Şubat 2024 işte hakikaten konu aslında bu.
Ben 5 ay sonra kapatacağım krediyi.
Çünkü Şubat 2024 yakın bir tarih değil.
Tabii.
Düşünsenize 7 ay sonra ödüyorsunuz. <laughs> Yani 7 ayda kredinizi kapatmak isteyebilirsiniz. Aracınızın rehninin kalkmasını isteyebilirsiniz. Bir sürü talebiniz olabilir.
Tabii.
Burada da müşterimiz krediyi kapatırsa herhangi bir erken kapama ücreti kesinlikle alınmıyor.
Bu çok güzel bir ayrıntı arkadaşlar. Yani ben 5 ay sonra kredimi kapatmak istediğim zaman erken kapama cezası diyeyim ben. Böyle bir ceza vardır.
Cezası da diyebiliriz tabii.
Böyle bir ceza bu kredide yok.
Uygulanmıyor.
Sadece ne var galiba 5. aya kadar kullandığı için müşterimiz.
Sadece kredinin açılış günüyle kapanış günü arasında kalan faiz, birikmiş faizini öder müşterimiz.
Hı hı.
O birikmiş faizden sonra da kredinin kapaması gerçekleştirilir. Araç üzerindeki rehin kalkar. Eğer ki böyle bir talep olursa.
Hı hı.
Şayet müşterimiz Şubat ayından sonra, mesela Şubat'a geldik 2024, devam etmek istedi kredilerine. Ondan sonra Şubat, Mart, Nisan gibi eşit taksitli olarak kredisinin taksitlerini ödemeye devam edebilir.
Tabii. Bir de öyle bir şey vardı. Eşit taksit değil de rakamların değiştiği vardı. Ancak bu bizim konuştuğumuz şu anda Opel'in kendi kampanyası 1 artı 11, 1 artı 17 dediklerimiz artı bu şimdi al 2024'te ödelerde herhangi bir şekilde arkadaşlar aylık vade rakamlarınız değişmiyor.
Evet. Evet. Değişmiyor.
Evet.
Değişmez. Öyle bir değişiklik olmuyor. Aslında gerçekten kendi adıma konuşayım. Neden başta söyledim, bu kadar beğendiğimi söyledim. Bugünkü konjonktürde gerçekten bir araba sahip olmak hepimizin hayali.
Tabii.
Bugün aracımızı almak farklı bir yatırım, mesela müşterilerimizin farklı yatırım araçlarında ürünleri olabiliyor. Mevduatta bekleyen ürünü olabiliyor, dolar olabiliyor, döviz olabiliyor. Şayet müşterimiz bunu bozdurayım mı, devam mı edeyim, yani şimdi araç talebimi erteleyeyim, sene sonu primlerimi alayım Ondan sonra araçla ilgileneyim dediği noktada da müşterilerimize güzel bir çözüm sunmuş oluyoruz.
Evet.
O yüzden de ben tekrar kendi adıma çok beğendiğim bir ürün. Umarım müşterilerimize de faydası olacaktır diye tekrar.
Evet. Bir de arkadaşlar 3 tane kredimiz var dedik. Bir de şimdi dördüncü bir kredimiz daha var. Evet Mert Bey.
Aslında müşterilerimiz ya da izleyicilerimiz başta BDDK kuralı dediğimiz için muhtemelen akıllarında bir soru var. BDDK kuralı şahıslar için geçerlidir. Peki ya biz şirketler?
Şirketler.
Aslında konu orada oraya geliyor. Şirketlerde de yine bir iş ortağımızla çalışıyoruz. Orada da alınan aracın %50'sine kadar finansman sağlayabiliyoruz.
Ki şu anda ticari işletmeleri kredilerde çok zorlandığı bir durumda %50'sine, yani 1 milyonluk bir araba aldım, direkt 500 bin lirasına kredi verilebiliyor.
Evet, çok zorlandıklarını biliyoruz. Aynen öyle.
Vademiz nedir?
Aynen öyle. Vade burada 12 ay. 12 aya kadar uygulayabiliyoruz. Dilerse müşterimiz bu modelden de faydalanabilir. Bunlar tabii ki kredi modellerimiz. Müşterimiz daha uzun vade isteyip daha yüksek finansman isterse biz yine leasing seçeneği de sunabiliyoruz bu arada müşterilerimize. Ticari firmalar özellikle bunu çok önemsiyorlar.
Onu isterseniz birazdan değinelim. Şimdi ticarilerde dedik ki ticarilerde nedir?
Tabii giriş yapmış olalım.
Yük aracın %50'sine kadar 12 ay vadede kredi verebiliyoruz.
Hı hı. Kredi kullanabiliyor.
Çok güzel.
%50'sini 12 ay ve burada herhangi bir ayrım da yok. Aracımız 800 bin, 400 bin kredi alınabilir.
Direkt.
Aracımız 2 milyon, 1 milyon kredi alınabilir. Hiç önemli değil. Bunlar ilgili finans kuruluşun kredi değerlendirme ekiplerince değerlendirilip nihai sonuç ulaşılıyor. Ve dediğim gibi 12 aya kadar da taksitlendirme yapılabiliyor.
O zaman bu kaçıncı kampanyamız oldu? Dördüncü kampanyamız.
Dördüncü kampanya bitmez bizde.
Bir de arkadaşlar kampanya bitmiyor. Bir de beşinci var. <laughs> Evet Mert Bey. Beşinci leasing dedik değil mi?
Leasing seçeneğinden de bahsedelim.
Evet, leasing'den.
Şimdi burada da şu var Süleyman Bey. Müşterilerimiz şunu talep ediyor bizden. Yani %50'nin daha üzerinde bir finansman ya da 12 ayın daha üstünde ödeme seçenekleri talep ediyorlar.
Bu leasing zaten direkt yeni ticari işletmeleri kapsıyor.
Tabii gene ticari işletmelerimizi kapsıyor, şirketlerimiz, yani vergi levhası olan şirketlerimizi kapsıyor.
Hı hı.
Burada da aracın, tabii burada gerçekten işlem anında bayilere danışmak doğrudur. Bunu mutlaka hatırlatalım. Bugün için geçerli koşulları söylüyoruz. Leasing yöntemiyle de yaklaşık %80'ine kadar ve 24 aya kadar çok ciddi bir vadede finansman seçenekleri mevcut. Tabii günlük ekonomik durumlara göre değişir. Sizlere günlük olarak müşterimizin danışmasını tavsiye ederim burada da.
Evet, o zaman başka kampanyamız kaldı mı? Zaten 5 tane kampanya saydık.
Daha <laughs> şunu da söylemiş olalım.
Tabii.
Dilerlerse gene ticari firmalarımız aracı bizden satın alma değil kiralama yöntemine de gidebilirler. Bu da yine ticari firmalarımız için sunduğumuz bir yöntemdir.
Hı hı.
Ben son olarak şeyi de belirteyim.
Tabii ki.
Biz PSA Finans olarak iş ortaklığı modeliyle çalışıyoruz. Farklı bankalar ve finans kuruluşlarıyla çalışıyoruz. Bu yüzden burada verdiğim bilgiler bilgi amaçlı olarak müşterilerimize yani bir fikir vermek amaçlı.
Tabii.
Yani sizlere günlük danışarak nihai bilgiyi o gün almaları daha sağlıklı olacaktır.
Tabii. Arkadaşlar zaten maşallah çok güzel bir ülkedeyiz. Her gün bir şeyler değişiyor. Yani bugün bildiğimiz yarın yanlış olabiliyor. <laughs> Yarın yanlış dediğimizde bugün doğru olabiliyor. Böyle bir ülkedeyiz. Tabii biz bu videomuzu ne zaman çekiyoruz? Ayın 10'unda çekiyoruz.
10 Temmuz 2023.
Yani Temmuz 10'unda çekiyoruz. Ben bunu büyük ihtimal bugün hazırlarım. Yarın büyük ihtimal yayın almış olurum arkadaşlar.
Ama Mert Bey ile beraber bugün 5 tane
5 tane saydık. Evet, doğru, 5 tane saydık.
kampanyalarımızı saydık. Hepsinden değinmeye çalıştık. Mert Bey, kredilerle ilgili başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kredilerle ilgili söylemek istediğim şu, bu ilgili kampanyalarımızı tekrar bir hatırlatmış olalım. Neredeyse bütün modellerimizde istisnasız kampanya kullandırabiliyoruz. Her araç için emin olun size uygun bir modelimiz var. Bir finansman seçeneğimiz mevcut. O yüzden sizlere mutlaka danışılmasını, araç bazında sorgulanmasını tavsiye ediyorum ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olacaktır.
Teşekkür ederim o zaman. Arkadaşlar bugün Mert Bey ile beraberdik. Kendisi PSA Finans Müdürlerimizden videonun başında söylemiş olduğum gibi. Kendilerine videoda bana eşlik ettiği için ayrıca çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağına sağlık. Hoş geldiniz tekrardan da. Aracımıza da konuk olduğunuz videomuzda da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.